Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli Lütuf Derneği takipçileri, hayırseverleri, Afrika İnsani Yardım Organizasyonlarımız devam ediyor. Şu an Afrika'nın Uganda ülkesindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi yine bir su kuyusu açılışındayız inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerin sayesinde inşallah bu yavrulara, bu yetimlere, bu öksüzleri suyla kavuşturuyoruz. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim sıkıntılarınızı, dertlerinizi gidersin. Özellikle bu su kuyusunun açılışını bizlere sunan, burada su kuyusu açılmasına vesile olan Murat kardeşime buradan özellikle sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz kıymetli dostlar. Rabbim kendisinden razı olsun. Rabbim evlatlarını muhafaza eylesin. Ölmüşlerine rahmet eylesin. Maddi manevi önünü açsın. Yapmış olduğu işlerinde, ticaretlerinde Rabbim bol bereketler, bol kazançlar ikram eylesin, ihsan eylesin. Evet, şimdi ben burada Arafat kardeşimizi çağıracağım. Buradaki bu lokasyondaki buradaki su kuyusu hakkındaki inşallah bilgilerini sizlere sunmak için. Buyur Arafat kardeşim.
Evet hocam. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam.
Kıymetli hocam, kıymetli Lütuf Derneği'nin takipçi, değerli hayırseverlerimiz. Kıymetli Lütuf Derneği'nin takipçi, değerli hayırseverlerimiz, Uganda'dayız. Hocam burası Namavundu. Namavundu köyündeyiz. Bu köy yaklaşık olarak 600 kişiden bahsediyoruz. 600 kişi normalde etraftaki köyler. Buradaki gördüğünüz öğrenciler komşu köylerden de geliyorlar. Buradan eğitim görüyorlar. 300 kişilik bir okuldan bahsediyoruz şimdi. Açtığınız su kuyu bundan daha demin önceden su kuyu yoktu burada çevrede. İlk açtığımız su kuyudaki millet biz su oradan alıyoruz dedik, 2 kilometre vardı ya. Bunlar da aynı yerden su kuyu alıyorlar.
Bunlar daha oraya gidiyorlar.
Onlar da oraya gidiyorlar. Evet, uzak oluyor. Yaklaşık tahmin ediyorum o mesafeye göre 3 kilometreye yaklaşık. Evet. Rabbim sizlerden razı olsun hocam. Buradaki halkı bu kuyu artık buradaki bu okuldaki 300 öğrencilerimizle birlikte etraftaki 500-600 kişilerle birlikte bu su kuyudan istifade edecekler.
Maşallah.
Rabbim sizlerden razı olsun.
Cümlemize. Arafat kardeşimize de teşekkür ediyorum. Öncelikle ben de ekip arkadaşlarını ve kendisini de tebrik ediyorum. Gerçekten yani çok kaliteli, çok sağlam. Yani bu şartlarda, Afrika şartlarına göre çok güzel bir iş çıkartmışlar. Rabbim kendilerinden razı olsun. İnşallah şimdi kuyumuzun açılışına geçiyoruz inşallah. Bismillah.
Bismillah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Hadi. Hadi. Dur.
Hadi bismillah. Suyumuz geliyor inşallah. Bu su zamanla daha da berraklaşacak inşallah. Hadi. <laughs> Evet, geldi suyumuz. Maşallah, barakallah. Maşallah. Maşallah. Maşallah, maşallah. Allahu Ekber. Bak, bak, bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bak. Murat kardeşim, buradan sana teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Bu sevince ortak oldunuz. Bu hayra vesile oldunuz. Afrika Uganda'dan bu yetimler, bu öksüzler, bu fakir halk adına size teşekkür ediyorum. Afrika Uganda'dan selam olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.